DOGO PARS kanalından herkese selamlar. Bu keyifli görüntüleri sizlerle paylaşırken ayrıca Sivas Kangal köpeklerinin özellikleri, karakter özellikleri hakkında da kısa bilgi vermek istiyorum. Bilindiği gibi köpek türlerinden biri de Sivas Kangallarıdır. Anadolu'da çoban köpeği olarak bilinir. Geçmişi Babillere dayanır. O dönemde savaşlarda ve avlarda kullanılan köpeklerdi. Özellikle sürü koruyucu özelliğiyle ortaya çıkmaktadır. Daha sonra Türkler Orta Asya'dan Anadolu'ya taşınması sırasında yanlarında taşımışlardır. Günümüze kadar gelen Kangal köpekleri çoban köpeği olarak bilinir. Koruma amaçlı çoğaltılmıştır. Ayrıca Sivas Kangal köpekleri Osmanlı döneminde Yeniçeriler tarafından savaşlarda kullanılmıştır. Sivas Kangal köpeklerinin özellikleri diğer köpeklere göre farklıdır. Dışarıya sokak köpeği gelmiş. Gel oğlum, gel. Ne vereyim sana? Bekle, sana yemek getireyim, olur mu? Bekle. Bekle oğlum. Bekle.
Aşkım, korkma tatlım. Korkma bir tane. Korkma. Zarar gelmez bizden. Nasıl güzelsin maşallah. Oturdun mu sen? Korkma. Korkma bir tane. Hayır. Aferin. Ne vereyim sana? Ne vereyim oğlum? Sen oğlan mısın kız mı?
Görünüş ve özellikleri bakımından pek çok farklılıkları bulunur.
Ne istiyorsun?
Özelliklerini sıralarsak,
Sokak köpeği geliyor demir kapının arkasından. Alıştırmış bizimkiler. Yemek veriyor, ekmek veriyor. Onun için sanırım. Aç kalmadığı belli. Besini.
bunlardan ilki oldukça sadakatli hayvanlardır. Bu nedenle kıskançlık duyguları gelişmiştir. Sahiplerine karşı uysal ve cana yakındır. Fakat tanımadığı insanlara sert davranabilir. Çok zeki hayvanlardır. Ayrıca alıngan ve hassas bir yapıya sahiptir. Boyları büyüktür, iri yapısı vardır. İnsanların tepkilerine karşılık verebilir. Sezgileri kuvvetlidir. Bu nedenle karşısındaki insanın iyi mi kötü mü olduğunu anlayabilir. Sivas Kangal köpekleri dışarıda yaşamaya uygundur. 14-15 yıl ömrü vardır. Soğuk ve sıcağa dayanabilir. Sürü halinde yaşamayı severler. Sivas Kangal köpeklerinin karakter özelliklerini ise şöyle sıralayabiliriz. Sivas Kangal köpekleri çocuklar ile çok iyi anlaşır ve tam bir aile dostudur. Yabancılar ve kediler ile orta düzeydedir. Gereksiz havlamazlar. Ağırbaşlı hayvanlardır. Bağımsızlıklarına oldukça düşkündür. Sivas Kangal köpeklerinin gözlem yetenekleri çok kuvvetlidir. Bu nedenle mükemmel bir bekçi köpekleridir. Sürü gütmede başarılıdır. Ayrıca ısırma özelliği bulunmaz. İri cüsseli olmalarına rağmen saldırganlık sevmezler, sakin köpeklerdir.
Evet, şimdi bir kangal köpeği sahibi olmak istiyorsanız tüm şartları sağladıktan sonra olabilirsiniz. Tam bir insan dostudur. Elimden geldiğince kısa da olsa sizlere Sivas Kangal köpeklerinin karakterleri, özellikleri hakkında bilgi verdim. Umarım faydalı olmuştur. Sizler de emeğime karşılık beğenip abone olursanız çok sevinirim. Teşekkür ederim. Keyifli seyirler.
Ateş, oğlum. Büyümüşsün ya oğlum. Görmeyeli bir ay oldu. Bir ayda bile bayağı fark etmiş, büyümüş maşallah. Büyümüş bu. Yerim ben seni Ateş. Ama doymak bilmiyor. Keskin. Arkadaş mı geldi oğlum? Otur. Otur oğlum. Aferin.